Herkes hoş geldi. Ee, şimdi size bir şey anlatacağım. O sırada Toca Boca yani silmek zorunda kaldım bu yüzden. Şey yapacağım. Şimdi biz e, arkadaşım gelmişti. Adını söylemeyeyim. E, Sıla olsun adı. Zaten takma adı da Sıla. Sıla şey oynuyordu. Happy Mod'dan Toca Boca falan oynuyordu. Ben de bir yükleyeyim deneyeyim dedim. Yükledim. Bayağı sardı zaten. Otel falan kurdum. Hani birkaç paket eksikliği vardı. Kurdum falan. Ee, bir saniye. Sonra bayağı gün geçti yani. Ondan sonra bayağı gün geçti. Sıla bugün bizim eve geldi. Biz oyun oynayacağız. Ben yıllardır aradığım bir filmi buldum. Onu izliyorum. H D filmden izliyorum bu arada. Benim tablette şey T V artık telefonda vardı. Ben de tabletten izleyecektim. Tabletten açtım. H D filmden izliyorum. Benim bir tane squishy almıştım ben Temu'dan. Videosunu çekecektim. Ama telefonum şarj olmadığından dolayı çekemedim. Ve sabırsızlıkla açtım. Ee, ben Temu'dan squishy almıştım. O benim şu anda şey var ya, böyle en altına düştü. Yani kalem koyduğum yere düştü. Onun fotoğrafını yani şey topluluğa paylaşacağım nereye düştüğünü. Neyse pek önemi yok bunun zaten. Ee, yap düştü. Reklam çıktı böyle. Ben önceden bir tane şey yüklemiştim. Bir resim uygulaması yüklemiştim. Yani resim şey yüklemiştim. Ee, sonra pardon. Ee, o açıldı. Ama uygulamayı bende yok yani sildim. Altta böyle uygulamalar var ya, oradan girdi falan sanıyorum. Ama yok yani yok, sıfır. Sıfır. Yok. O uygulama yok bende. E, ben ne oluyor diyorum. Uygulamayı arıyorum. Silersem geçer diyorum. Bir yandan da ben eskiden benim e, babam telefon vermişti bana. Babam kendi telefonunu vermişti bana. E, çünkü neden olmasın neyse. E, vermiştim. Ondan dolayı ben onu kullanıyordum. E, eski telefonu babamın. E, onda ikide bir reklamlar geliyor yani. Karşıma böyle şey reklamları, oyun reklamları, bende olmayan hepsi burada reklamları. Ama ben yani tablete telefonu açmışım. Daha bir oyuna bile girmemişim. Bir videoya bile girmemişim. Öyle şeyler çıkıyor reklamlar.
Bu arada sapık sapık reklamlar değil. <laughs> Onu baştan söyleyeyim. Neyse. E, çıkıyor. Ben de dedim ki aha ben naneyi yedim. Tablete virüs bulaştı. Virüs de böyle en yüksek virüsün bir alt seviyesiymiş. Babam dedi. E, neyse. Sonra biz ben böyle yine ben naneyi yedim altıma <laughs> ya öyle bir şey yok tabii ki de. Yine ben naneyi yedim falan diyorum. E, sonra ben e, şey oldu bu arada. Umarım sesim <laughs> geliyordur. Ekran kaydedicide sesim geliyor mu bilmiyorum. Sonra ben şey oldu. E, Sıla yanımda benim. Diyor ki boş ver, bir şey olmayacak. Ben yıllardır Happy Mod kullanıyorum. Bana hiçbir şey olmadı. Teselli ediyor bana. Ben de korkumdan dedim ki sen götür babama telefonu yani. Tableti sen götür söyle. Böyle böyle de falan. Em, son çantayı almayacağım. E, neyse sonra beni ikna etti. Bir şey olmayacak falan dedi. İkna etti beni. Gittim babama söylüyorum. Sıla da yanımda. E, bana dedi ki babam çözdü bu arada. Ama Happy Mod'u silmek zorunda kaldım. Yani e, babam bütün şeyleri sildi. Yani uygulamaları silmedi bu arada. Ben de o şeyle Toca Boca'yı da sildim. Yaptığım bütün şeyler gitti. Yani paketler de gitti. Ya paketlerim var da benim. Happy Mod'da bir sürü oyun paketleri vardı. Belki yine yükleyebilirim ama belki böyle gına geleceğim. Yani o seviyeye geleceğim. Gına seviyesine. Öyle yüklerim. Diğer türlü yüklemem diye düşünüyorum. Yatağa da almayacağım bunları. Neyse. Yani şu anda çok üzgünüm. Yaptığım bütün şeyler gitti. Abi ya of. Bütün şeyler vardı yani. Bütün baget, paketler, bagetler. Neyse bu kadar da görüşürüz.